Nisan iki bin on sekiz, Ağustos iki bin yirmi bir faaliyet dönemi Yönetim Kurulu İdari ve Mali Faaliyet Raporu'nun okunması.
Yönetim kurulumuz on ikinci dönemde yirmi toplantı gerçekleştirmiş olup bu toplantıların altısı pandemi tedbirleri nedeniyle tele-, telekonferans yöntemiyle gerçekleştirilmiştir. Yönetim kurulumuz bu toplantılarda rutin yapılması gereken işlerin tamamını kanun, tüzük ve diğer ikincil mevzuat hükümleri doğrultusunda yürütmüştür.
Sayın Divan, Divan'ın çok değerli üyeleri, öncelikle başından beri fevkalade güzel bir şekilde, bizlere layık bir şekilde bu oturumu, bu genel kurulu yönettiğiniz için kurucu bir üye olarak sizi kutluyorum. Değerli arkadaşlarım, demokraside tatlı mücadeleler olur, güzel hedefler olur. Çok değerli kardeşimiz Sayın Hamza Mısır ve çok değerli kardeşimiz Doktor Abdurrahman Arıcı sizlerle bizleri bu güzel ortamda buluşturdular.
Sandık buraya konuldu. Sandıktan çıkan neticeye hepimiz saygı duyacağız. Bu saygı tüm hakemliğe saygıdır. Eğer bu sandığın neticesini kabul etmiyorsanız hakemlikle de işiniz yoktur. Hakemlikle de ilginiz yoktur. Bugün söylediğim her, daha önce söylediğim şeyleri yine söyleyeceğim. Türk hakemliği, Anadolu hakemliği üçten büyüktür. Bunu akıllarına soksunlar. Bunu her zaman söylüyorum, şimdi de söylüyorum. Kendi orada dükalıklarında Oradaki sırça köşklerinde, dükalıklarından buradaki hakemliği idare edemeyecekler. Buna müsaade etmeyecek buradaki genel kurul.